Minik Masallar. Her gün yeni bir masal. Moli, Moli! Bugün harika bir haberim var. Ben artık uçabiliyorum.
Uçmak mı? Hadi canım Zili. Gerçekten uçabiliyor musun?
Evet. Dün gece denedim. Ellerimi açtım ve puf, havada süzüldüm.
Hahaha, belki de rüyanda uçtun Zili. Ama benim de bir süper gücüm var. Ben süper hızlıyım.
Gerçekten mi? O zaman yarışalım. Kim daha hızlı koşarsa o gerçek süper kahraman olur.
Anlaştık. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Vın!
Hey bekle! Bu kadar hızlı koşma.
Haha, Zili, süper kahraman olmak sadece güç değil, düşmekten korkmamaktır.
Sanırım uçmayı biraz daha denemem lazım. Haklısın Moli. O zaman ikimiz birlikte süper dostlarız.